Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün size hayatımız içerisinde, günlük hayatımızda bildiğimiz, namazlarda okuduğumuz, işte yolda izde okuduğumuz, servisle işe giderken, ne bileyim boşluk kaldığımızda, boş vaktimizde ya bir dua okuyayım dediğimizde falan böyle aklımıza hemencik gelen namaz duaları gibi, işte Kur'an'daki çok meşhur böyle ayetler gibi vesaire okuduğumuz ayetler, dualar var. Peki bunlar ne işe yarıyor? Bakınız bugün size mesela bak dikkat et, bütün dileklerin kabulü için her gün akşamleyin akşam namazını kıldıktan sonra kırk bir tane Fatiha-i Şerife okusa bir insan. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Rahmanirrahim, Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, İhdinas sıratal müstakîme, sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bu kadar. kırk bir defa alacaksın tesbih, zikir matiğini, tesbihini. Her gün diyor okusa Cenab-ı Allah bütün dualarını ve dileklerini kabul eder. Kabulünü istediğiniz hiçbir dileğiniz reddolunmaz arkadaşlar. Hacetler kabul olur, dualar kabul olur. Bakın Bakara suresinin ilk beş ayeti. Elif, La, Mim, Zâlikel kitâbü lâ raybe fî. Var ya şu. Bak bu kadar. İlk beş ayeti. Bunu yirmi bir defa okuyacaksın. yirmi bir. Aha, parmak boğumlarıyla okursun ya. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir. yedi parmak. yirmi bir defa okusa Cenab-ı Allah onu zengin eder diyor ya. Bakara suresinin ilk beş ayetini yirmi bir defa okumayı alışkanlık haline getirenlere Allahu Teala da zenginliği yağdırır. Anladın? Devam edeceğim. Hemen bu arada videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de yorumlara birer tane amin yazar mısınız? Kendinizi gösterin yani yorumlarda. İnşallah toplu duamız var bu akşam. Yorumlara adınızı yazın, amin yazın. Göreyim sizi orada. İnşallah dua edelim birbirimize istiyorum ya arkadaşlar. Tamam mı? Bakara suresinin ilk beş ayetini yirmi bir defa okuyan zengin olur, malı mülkü artar. Öyle deniliyor. Sonra bak her gün okuduğumuz, çok okuduğumuz bir ayet Kur'an'dan. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Nedir bu? Ayetül Kürsi. yedi defa okumanın faydası ayrı, yirmi bir Fatiha ayrı, üç yüz on üç şey Fatiha, Ayetel Kürsi. yedi defa, yirmi bir defa, üç yüz on üç defa okumak. Hepsinin ayrı bereketi var. Ben size bugün şeyi söyleyeceğim. Bak diyor ki e, Ayetel Kürsi'yi yetmiş defa okusa bir insan ve buna devam etse Cenab-ı Allah ona heybet verir. Bak böyle bir heybet olur böyle onda. Nasıl olur biliyor musun? Bütün mahlukat kendisinden çekinir.
Bak, insanlar onun peşinden gider. Sihir, nazar, musallat bunların şerrinden emin olur. Ne okuyoruz başka? Her gün yatsıdan sonra Amener Resulü okuyoruz. Bak diyor ki bir kişi Amener Resulü'yü yedi defa okusa maneviyatı çok artar. Mane takvalı bir kul olur. İbadetlere ona artık kolay gelir. İbadetinden tat alır. Manevi yönü ilerler. Meleklerin dostu olur diyor ya. Amener Resul yedi defa okuyacağım. Bu kadar. Sonra akşam namazından sonra ne okuyoruz? Haşr suresinin sonu. Vallahu lezî lâ ilâhe illâ hu âlimul gaybi ve şehâde huve'r-rahmanur-rahîm. Vallahu lezî lâ ilâhe illâ hu el melikul kuddûsus selamul mu'minul muheyminul azîzul cebbarul mutekebbir subhanallahi ammâ yüşrikûn. Vallahul hâlikul bâri'ul musavviru lehul esmâul husnâ yusebbihu lehu mâ fis semâvâti vel ardı ve lâ ve huvel azîzul hakîm. Sadakallahul azîm. Bu e, Haşr suresinin son e, ayetlerini Huvallahi okusa kaç defa? on bir defa okusa Cenab-ı Allah onun bütün ihtiyaçlarını karşılar. Bak, bütün ihtiyaçları onun karşılanır. Diyelim ki bu kişi bekar, evlenemiyor, kısmetim bağlı falan diyor. Arkadaşlar Cenab-ı Allah kısmet kapılarını bir açar, bir açar. O bekar dediğin kişi evlenir. Kısmeti açılır. İşsiz mesela iş bulamıyor. Girdiği yerde barınamıyor. Bakın işe giriyor bir yerde. üç gün, beş gün, on gün hop çıkıyor oradan. Ne oldu? Ya anlaşamadık. Tamam. Başka bir yere giriyor. üç gün, beş gün, on gün çalışıyor. Bakın ne yapıyorsun? Ne iş? Abi çıktım ya. Niye çıktın? Oğlum ya ötekiler çıkmıştı. Ya sarmadı ya. Barınamıyor, anladın mı bir yerde? Ya onu tutmuyorlar, istemiyorlar, çıkarıyorlar veya kendisi rahatsız olup kendisi çıkıyor, istifa ediyor. Anladın mı? İşsizse iş bulur. Kul huvallahu ahad. Arkadaşlar on defa. Bak unutmayın. Her gün on tane ihlas okusa bir kişi sırtı yere gelmez. Ne demek sırtı yere gelmez? Darda zorda koymaz Cenab-ı Allah. Felak suresi beş defa okusa günlük bütün belalardan Cenab-ı Allah korur. Borçlarını ödemeyi Cenab-ı Allah nasip eder. Alacağın var alamıyorsun. Bak her gün oku. beş tane ya çok değil. beş tane Felak suresi. Alacaklarını alır. Kul e'udhu bi rabbin nas. Altı defa okusa insanların büyüsünden, nazarından, bıçak, silah gibi şerli aletlerden Allah Teala korur. Şeytanlar ondan adeta kaçar. Bastığı toprak bile o kişiden feyiz alır, bereket alır. Yani toprağın senden feyiz almasını, bereket almasını düşünebiliyor musunuz? Nasıl mükemmel bir şeyden bahsediyorum.
Arkadaşlar bu dualar hayatımızda olsun diye naklettim size. Daha önce peyderpey bunları parça parça nakletmiştim. Ancak bugün böyle günlük hayatımızda sık okuduğumuz ama faydalarını, faziletlerini belki bilmediğimiz veyahut unuttuğumuz e, dualardır bunlar. Bu manada inşallah dikkat edelim. Bir de sizlere dua kolyesi göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunu çok soruyorsunuz bana. Çok Allah razı olsun. Çok ilgi alaka var. Ön yüzünde zenginlik duası ismi azamdır. Esma-i Erbain dualarının on beşinci ismi. Arka yüzünde de yani iç tarafında da üçüncü ismi korunma duası. Kötü huydan, kötü ahlaktan, kötü arkadaştan korunma duası. Nazardan, sihirden, büyüden, negatif enerjiden, kısmet bağlılığından, yıldız düşüklüğünden korunma duası. Diğer tarafta rızık, bereket duaları için. Bak Yemen akik taşı arkadaşlar. Üzerine yazılmış Yemen akik taşına Esma-i Erbain dualarının üçüncü ve on beşinci ismi. Etrafı dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş çerçevedir. Sizlere bunu ben tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu bir. İkincisi, bu kolyeyi erkek kadın herkes takabilir. Hemen sipariş vermek isteyenler WhatsApp'tan bana yazsınlar. Kolye alan bütün dostlarıma kolyenin yanında ömrünüz boyunca okuyabileceğiniz, ne zaman başınız sıkışsa, ne zaman bir dua ihtiyacınız olsun. Hüseyin hocam benim şöyle şöyle bir duam var. Şey, şöyle şöyle bir durumum var. Hangi duayı okumalıyım diyorsun ya. Bak o sıkıntıların hepsinin duasını burada bulacaksın. Bunu ben demiyorum, bunu alimler söylüyor. İlim adamları, Allah dostları, Evliyaullah söylüyor. Anladın mı? Bir müminin diyor hayatı boyunca ihtiyacı olacak dualar Esma-i Erbain dualarında vardır diyor. Artı kitabın yarısı falan işte Esma-i Erbain. Bak şuraya kadar. Aha bu kadar. Bak şu kadarı Esma-i Erbain. Bu geri kalan burası ne biliyor musun? Benim bu internette, televizyonda olsun, radyoda olsun, buralarda anlattığım, okuduğum, makamlı okuduğum zikirler, tesbihler, salavatlar falan var ya, onlar. Onları da yazdım buraya. Hocam bu duaları nereden bulacağız diyor. Aha, kitaba yazdım arkadaşlar. Kolyenin yanında kitabı size bedava gönderiyorum. Normalde e-ticaret sayfamda iki yüz elli üç yüz liraya bu kitapları satıyorum ben. Hizbul Masum. Korunma duasıdır. İmam Gazali Hazretleri'nin duasıdır. Evinize mutlaka asın. Kolyenin yanında kitapla beraber bu afişi gönderiyorum size. Tamamı Kur'an-ı Kerim'deki ayeti kerimeler ve Cenab-ı Allah'ın en büyük ismi olan İsmi Azam dualarından oluşur. Yine kırk Esma-i Erbain İdrisiye. Kitaptaki kırk dua var dedim ya size. O duaların tamamı bakın burada afiş halinde yazılmış. Evine as, iş yerine as, faydasına, güzelliğine inanamazsın. Maddi, manevi dertler bak nasıl bitiyor. Yuvan nasıl huzur doluyor. Karı koca nasıl birbirine ilk günkü gibi daha aşık oluyorsun. Bak kavgalar nasıl bitiyor. Bak sıkıntılar nasıl gidiyor. Bak borçlar nasıl eriyor. Al hilye-i şerif sana. Ya bereket yağar adeta, yağar.
Resulullah Aleyhisselam'ın Hilye-i Şerifidir. Arkadaşlar, e, Hilye-i Şerif afişi de e, çok büyük bereket var. Bu Hilye-i Şerif'in olduğu yerde, Esma-i Erbain duasının olduğu yerde, Hizbul Masum'un olduğu yerde kavga, gürültü olmaz. Nazar, sihir, büyü oraya erişmez. Varsa iptal olur. Cinler giremez, şeytan giremez, hırsızlık yapılmaz. Hırsız o eve, o iş yerine giremez. Adeta bolluk, bereket, yağmur olur yağar diyor. Anladın? Kısmeti bağlıysa kısmeti açılır. Çocuğu olmuyorsa Cenab-ı Allah evlat ihsan eder. İş bulamıyorsa Allah bir iş kapısı açar. Olur. Duan, dileğin gerçek olur. İnşallah. Bu üç dua afişini de yine Esma-i Erbain-i İdrisiye, Hilye-i Şerif ve Hizbul Masun dua afişlerini kitabıyla beraber, Erbain kitabıyla beraber ve çantada cepte taşımalı korunma duasıyla beraber sizlere kolyenin yanında arkadaşlar bedava gönderiyorum. İsteyenler WhatsApp'tan bana yazsınlar, size de göndereyim. Tamam. Allah yar yardımcınız olsun. Kardeşlerim, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selam ve dua ile.